Arkadaşlar, bugün yepyeni bir hoş geldiniz. Bugün Adventure Pixel Gun'un yepyeni bir hoş geldiniz. Bugün Pixel Gun'da sadece ama sadece, nasıl diyeyim, lazer gibi silahları kullanacağız. Lazer gibi silah giden. Bakalım burada var mı? Hepsini almadığım için, yani şurada sadece güçleri aldığım için daha bilmiyorum. Hemen şuna geçelim. Şuradan bakalım hangisi böyle pif diye gidiyor acaba. Belki de bu gidiyor. Buradan da bunu mu alalım? Bilmiyorum arkadaşlar. Şimdi Ax. Ne diyorum lan ben? Toru alırım. Bence bunu alalım. Buradan da bu silah. Buradan işte çok kararsız kalıyorum. Bu mu, bu mu, bu mu, bu mu, bu mu, bu mu? Bence bu. Aynen, bence bu. Buradan tabi gidebilen tek bir şey var. O da Dragon. Malum olduk mu? Dur bir dakika. Bir bakmak istiyorum hemencik. Ha, bu geldi. Burada mı? İstediğim şeyi bulup geliyorum. İstediğim şey buydu. Legend şuydu ama. Alınmıyor. Buradan tabii de bunu kullanacağım. Acayip çok seviyorum. Hadi hemen geçelim. Heh, bu geldi, güzel. Hemen deneyelim bakalım. Yani bunu böyle pat diye lazer gidenlere. Şöyle biraz daha kısayım. Tamam iyi. Hop, çok güzel. Ama ben bunu hiç kullanamıyorum. Kullanamıyorum yani. En sevdiğim tabii ki Dragon. Dragon babadır. Buna alışmam gerekiyor. Genellikle hiç kullanamam. Hop. Onu da çat. Kullandım lan. Oh yeah. Bunu çok seviyorum. İşte hiç konuşmuyorum. Kanalın videosunu konuşacağız. Belki yarın duyuru 2 gelebilir. Evet. Şimdi ben bu videoyu pazar günü çekiyorum ama siz bu videoyu tabii ki de salı günü göreceksiniz. Neden salı ben de bilmiyorum.
İşte şimdi size diyeceğim. Neden Pixel Gun 3. bölümü gelmiyor? Çektim. Ama çektim. Ama oyun bitmiş. Benim gel ben hep oynuyorum arkadaşlar. Hiçbir şey olmuyor değil mi sanki? Şöyle bakayım. Aslında oyunda ben bir sürü hack görüyorum arkadaşlar. Adam ne yapıyor biliyor musun? Adam o 10. seviye tam adamın ne tür eşyaları var biliyor musunuz bakın. Bir tane şundan var. Sonra bir de nasıl lazeri var bunun. İşte adam ya. Bir de elektrik baltası var adamın. Bir de şu, nasıl şu dragon adını unuttum, gösteririm. Diğer ikinci turdan başka yeni silahlar seçeceğim. Seçimden. Bugünkü amacımız böyle lazer silahlar. Bunu da bulamadığım için varsa lütfen yorumlara yazsın. Hop şöyle deneyelim. Öncelikle bunu kullanalım. Lazer olmaz ki. Değil mi? Yani ver boka tek atıyorum. Allah. Hop ben buna dönerim. Çok güzel Dragon'un mükemmel, çok severim. Eskiden yoktu ama artık şimdi var. Evet, hilenin linkini 100 abonede vereceğim. 100 abone olduğum zaman bir de videoma 10 like 50 like geldiği zaman 100 abonede o zaman linki paylaşacağım, yoksa paylaşmayacağım. Ben çok kararlı bir insanımdır. Şu amık veledine uğramadım hala. Yani olmazsa olmaz yani çekmem. Gelmezse linki vermem. Aslında link yok bunda. Bunda ne var? Ben bir arkadaştan buldum, indirdim onu size nasıl yapıldığını söylerim. Yani gösteririm. Hile. Ama 100 abone olduğu zaman bir de videoma 50 like geldiği zaman.
Ama sadece Adventure oynayabileceksiniz, şunu söyleyeyim. Bir de ben bunu hiç kullanamıyorum. Allah, oyun kasıyor. Kaç, oyun kasıyor, kaç kaç. Ve bundan sonra da oynayacağım. Oh yes, oh yes. İkinci konumuzda taramarız. Yani ne gelirse onu yapacağım. Bugün ikinci videosunda çarşamba günü göreceksiniz. Neden salı günü böyle salı günleri videoda? Çok meşgul oluyorum, ödevlerimle ilgili zaten duyurusunu yapmıştım. Tatil günleri videoları yayınlıyorum. Bazen tatil günleri neden atmıyorum? Çünkü o zaman video yapıyorum, sonra da yayınlıyorum. Bunun kaç mermisi var? 75 mi? Yok, 100. Ya çok seviyorum bu silahı. Keşke insanlar da oynanırsa var, hepsini amına koyarım. Özür dilerim. Ya şunu vuramıyorum. Allah benim belamı versin. Oh yeah, oh yeah. Ana! Vurayım mı? Öldürmüyor. Of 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 of. Bunlar mı gel? Bunlar çok pis. Domuz momuz da gelmiş. Ama işte güçlerin seviyesine geliyoruz arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar diye böyle. Aa. Vuruluyor mu amına? Bu ne? Sürü. Sürü lan resmen. Zaten sürü de. Allah Allah. Allah ekber. Oğlum bunlar çok pis indiriyor arkadaşlar. Bunlar niye bu kadar güçlü? İkinci konumuzda tarama olacak. Kaç çocuk kaç. Kaç. Yo, şu bugün izleyecek filmi hemen inmek istiyorum ki. Ay, ölüyorum. Kaç. Kaç muhterem kaç. Kaç muhterem kaç. Kaç muhterem kaç. Allah. Allah beni kahretsin.
Adam olun, adam olun, adam olun beyler. Şimdi konu ikinci Pixel Gun videosunda taramalı silahlar olacak. Tabii en güçlü taramalı silah. Bir uzun tutmayacağım. Az dakika tutacağım. Sonra da bunları da öldüreyim ve son olacak. Bak en kötü çarpık ölecek işte. Neyse arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Görüşmek üzere. Like ve hoşçakalın.